Her doğan güneşin ardından yeni umutlar filizlensin diye yurdun dört yanında emeğin, bilginin ve sevginin tohumlarını saçtık zihinlere. Çünkü Türkiye gerçeğe dönüşen hayallerin ülkesidir. Gökyüzünü avuçlarında taşıyan, şehirleri önce kendi dünyasında kuran, geleceğe engel tanımadan ulaşan çocukların ülkesi. İmza attığımız her başarının ardında bu çocukların yaşattığı gurur var. Bu gurur sürsün diye ülkemizin dört bir köşesinde altı bin dört yeni anaokulu yaparak okul öncesi eğitimde beş yaştaki okullaşma oranını yüzde altmış beşten yüzde doksan dokuza yükselttik. İlkokul ve ortaokulda okullaşma oranını yüzde doksan dokuzun üzerine, orta öğretimde ise yüzde doksan beşe ulaştırdık.
Okul öncesi eğitim tüm öğrenciler için en kritik eğitim kademesine tekabül ediyor. Yaşam boyu getirisi maksimum, yatırım maliyeti minimum olan eğitim politikası okul öncesi. Biz okul öncesi eğitime yatırım yaptığımız zaman çok daha müreffeh bir toplum inşa etme, çok daha barışçıl, birbirine saygılı, insan haklarına saygılı bir toplum inşa etme ile ilgili çok önemli bir yatırım yapmış oluyoruz.
Eğitimin her alanında sosyal politikalarımızı merkeze aldık. Yıllardır sürdürdüğümüz ve yaklaşık olarak dağıttığımız dört milyar ücretsiz ders kitabının yanında artık yardımcı kaynak sorununu da kökten çözdük. yüz altmış milyon yardımcı kaynak kitabını evlatlarımızla buluşturduk. İyi beslenmek evlatlarımızın hakkı diyerek bir virgül sekiz milyon çocuğumuza sunduğumuz ücretsiz yemek hizmetini iki bin yirmi üçte beş milyon öğrencimize ulaşacak şekilde planladık. Kütüphanesiz okul kalmayacak projemizle okullarımızın tümüne kütüphane kurduk, yirmi sekiz milyon olan kitap sayısını yüz on milyona ulaştırdık.
Her şeyden önce kütüphane, öğrencileri yaşam boyu öğrenen, bilgiyle teması kesilmeyen bireyler olarak yetiştirir. Çünkü en başta öğrenmeyi öğretir. Yani insanı bağımsızlaştırır.
Her köyü yakın ve hayatın merkezi kılmak için köy okullarımızı yeni yüzü olan köy yaşam merkezleri olarak yeniden açtık.
Köy yaşam merkezlerimizi eğitimde gelenekle geleceği buluşturan stratejik hamlelerimizden birisi olarak görüyorum. Köy yaşam merkezlerimizle sadece eğitime yeni bir soluk kazandırmıyor, aynı zamanda evlatlarımızı yarının Türkiye'sine de hazırlıyoruz.
Eğitim hayat boyu sürsün diye seksen bir ilimizdeki bin halk eğitim merkezimizde her ay bir milyon vatandaşımızı kurslarımızla buluşturduk.
Ebeveyn çocuk iletişimini güçlü kılmak için on dört farklı alanda elli saatlik bir eğitimi kapsayan aile okuluyla bir milyon yüz bin ailemize eriştik.
Bazen böyle bir kilitlenip kalmaya başladık, yani çocukla baş edememeye, baş etmek için bir çare arıyorduk. Yani bu çareyi de e, aile eğitiminden dolayı yani bulduk gibi geliyor bana.
E, hayatımıza yön verecek güzel bilgiler aldık. Çocuklarımızla beraber okullu olmaya aileleri, anneleri, babaları dahil ettikleri için özellikle çok teşekkür ediyorum.
Ülkemizin kalkınması, her alanda nitelikli iş gücüne kavuşması için mesleki alanda başlattığımız seferberlikle mesleki eğitimde bir yıl önce ülkemizde yüz elli dokuz bin olan kalfa çırak sayısını bir milyon iki yüz bine çıkardık.
Amacımız hiçbir sektörde hiçbir firmamızın aradığım elemanı bulamıyorum diyemeyeceği bir mesleki eğitim sistemini kurmaktır.
Toplumlar ancak ürettiği ölçüde büyük başarıları elde eder anlayışıyla meslek lisesi üretim gelirlerimizi geçen yıla göre yüzde yüz yetmiş altı artırarak iki milyara ulaştırdık. Katsayı ve antidemokratik uygulamaların tahribatını onardık. Yüzde birlik başarı dilimiyle tercih edilen birçok farklı alanda ezber bozan meslek liselerini kurduk.
Bu ülkenin kalkınmasını engellemek için o katsayı uygulamasını koyanlar amaçlarına ulaşmıştı. Ama kısa sürdü amaçlarına ulaşmaları. yirmi yılın sonunda meslek eğitimde küllerinden bir anka kuş gibi doğdu.
Okullarımızda fikri mülkiyet bilincinin artmasına yönelik çalışmalarımızın meyvelerini topladık. sekiz bin üç yüz ürünün tescilini alarak yüz altmış iki ürünü ticarileştirdik. Eğitim sistemimizde ilkleri gerçekleştirdik. İlk kez yaz okulu açtık, bir milyon öğrencimizin öğrenme kayıplarının önüne geçtik. Okullarımıza tüm ihtiyaçlarını karşılasın diye ilk kez doğrudan yedi milyarlık bütçe gönderdik. Eğitim her engeli aşar dedik. seksen bir ilimizde ilk kez on sekiz yaş üstü engelli bireyler için engelsiz halk eğitimi merkezleri kurduk. Nitelikli, adil ve eşit bir eğitim ancak güçlü bir okul iklimiyle mümkün diyerek temel eğitimde on bin okul projemizi hayata geçirdik, orta öğretimde on bin okul projemizi planladık. Öğretmenlerimizi ilk kez müstakil bir meslek kanununa kavuşturduk. altmış yıllık özlemi gerçeğe dönüştürerek öğretmenliği kariyer meslek haline getirdik.
Öğretmen evladı gibi gördüğü öğrencilerine sadece öğretmez, aynı zamanda değer kazandırır. Ufuk çizer. İyiyi, doğruyu, güzeli gösterir. Öğretmen yalnızca akla hitap etmez. Kalbe ve duygulara da hitap eder. Öğretmenlerimizi eğitim sistemimizin temel yapı taşları, istikbalimizin de mimarları olarak görüyoruz.
Eğitimde dijitalleşmeyi merkeze alarak evlatlarımız ve öğretmenlerimiz için E B A, Ö B A, Ö D S, matematik, yabancı dil dijital platformlarını kurduk. Evlatlarımızın çok yönlü gelişimini desteklemek için üç yüz yetmiş beş yeni bilim ve sanat merkezi açtık, seksen altı bin öğrencimize eğitim hizmeti sağladık. Özel çocuklarımız için projeler geliştirdik. on farklı alana ulaşacak şekilde dokuz yüz bin alan malzemesini özel evlatlarımızla buluşturduk. Yaşanabilir bir dünya ancak çevre bilinci gelişmiş çocuklarla mümkün anlayışıyla öğrencilerimizin çevre bilincini yaşayarak öğrendiği eğitim ortamları inşa etmek adına bin çevre dostu okul oluşturduk.
Yıllardan beri bu ülkede yapamazsın, edemezsin, olmaz kültürüyle edilgenleştiren eğitim sistemi dimdik ayağa kalktı. Yeter ki hedef koy, yeter ki odaklan, yeter ki peşinden koş, çözemeyeceği hiçbir problem yok. iki bin yirmi iki yılında koymuş olduğumuz tüm hedeflere ulaşmışız ve aşmışız.
Türkiye'nin her satında üretken olan, yaratıcı ve eleştirel düşünebilen, iletişimi güçlü ve işbirliğini özümseyen nesillerin gelişimini destekliyor, yarını evlatlarımızla omuz omuza planlıyoruz. Kapsayıcı ve fırsat eşitliğine dayanan eğitim anlayışımızla kalite eşliğinde büyüyen bir eğitim ortamını inşa ederken geleceği bugünden birlikte yazıyor, aynı heyecan ve aynı anlayışla var gücümüzle çalışıyoruz. Bilgisi ve heyecanıyla yarınlarımızı inşa edecek, bu topraklardan aldığı ilhamla dünyayı şekillendirecek nesiller yetiştirmeye devam edeceğiz. Şimdi eğitimde yeni bir çağ aralanıyor. Türkiye Yüzyılı eğitimin yüzyılı olacak.